Pazar günü bakın. Şöyle bir göstereyim ilk önce. Abim evin içinde besliyor. Evin içinde kendi bir daireyi kendine yapmış. Burada ne cevherler var. Şeref ağalardan tutun. Eski. Bakın kendi dairesi burası. Şöyle bakın. Adam daireyi sırf kuş beslemek için bir daire. Bu kuşların hepsi de çok eski, otuz senelik, otuz beş senelik. Bak şöyle göstereyim abi. Bak şimdi size şuradan bir tane erkek göstereceğim.
Seni çekmem. Zafer abi.
He abi.
Neredesin?
Abi buradayım, kuşları gösteriyorum.
Gösteriyor musun? Lazım abi. Evet, Ümit abinin kuşları bak. Hep beslenen kuşlar.
Evet. Bak şöyle göstereyim.
Akşamleyin atacağız bunları. Yani bu kuşları hiç kimse bulamaz yani.
Bakın abi.
Sığınakta saklanan kuşlar.
Evet. Bak şimdi şöyle. Adam evi
Kimse kuş vermedi.
Vermeyiz abi.
evi böyle bak kendine
Vermedim.
Burayı bilendir.
getirmiş abi. Görün. Bakın abi. Hepsini tek tek salma salma.
Abicim, Zafer'cim.
Geldim abi, geldim.
Zafer abicim. Bak Ümit abim çok değerli eski polis memuru abim benim.
Bak. Ümit abim sağ olsun.
Şuradan al abi.
Bak. Burası bir mahzen. Kendi dairesini, terasını kendisi yapmış.
Hiç kimse bilmez burayı.
Bunlar hep şeref ağalara kadar var beyler burada.
Yani ismini vermiyor ki abi.
Onu söyleyeyim.
İsmini vermiyor.
Neyse ya söyleyeyim ben de.
Ha. Yani alan böyle bir iyi kuş diye alsın.
Bilsin herkes. He.
İsimli almasın bizden.
Bak şimdi şöyle göstereyim.
Sen kuşları çek, beni çekmeye gerek yok.
Ha sen kuşlar.
Sen
Şöyle göstereyim. Yavruları da veriyorsun değil mi Ümit abi?
Hepsini hepsini.
yavrulu aldığınız
Küçük yavrular.
Bahçede sana zahmet açar mısın?
kuşları yavrularını vereceğim.
Tamam.
Ee, şey, e, yavrularına bir şey talebim yok benim.
Tamam. Tamam abi, sıkıntı yok.
Yani o benim size şeyim.
Yok yok yok. O da onu olarak şey olarak söylemedim.
Ümit abi bizden öyle şey yapmaz.
Ümit abi. He.
Ben de yarın geldim, istediğim kuşu sahipten alacağım.
Bak.
Abi ne demek her zaman.
O anda hiç sıkıntı yok abi.
Her zaman abi.
Bak şöyle gösterelim abi tek tek.
Şimdi onların yavrularını ayırabilecek misiniz?
Ben hepsini yaparım.
Onlar belli olur. Alaları da aldın mı abi?
Saydın mı? Saymıyor musun?
Abi onu hepsini sayma.
Say, yavruları sayma.
Bir tane sayma. İki de yavruyu sayma. Üç.
Tamam, üçünü saymıyorsun.
Alaları da aldın mı Salih abi?
Şu saka. Dört. Dört. Ümit abi şu sakat erkek.
Ümit abi şu alalarda gidiyor mu?
Şu sakat dişi. Şu iki yavru.
Ümit abi şu alalarda.
Dört mü?
Tabii tabii, onları da veriyorum.
Dört, dört, dört.
Salih abi alaları da al.
Alacağım. Kutuya sığmaz. Bunlar şöyle çıkartayım bayağı kaldı.
Getiriyor temiz, dur. Üstünü üfle.
Salih abi al.
Onların yavruları küçük ama karışmasın.
Onları onu bir kutuya koy abi.
Böyle bunlar bir koyacağım. Hep bir koyacağım. Ha. Hepsini bir koyacağım. Bu kuşlar Aslan abi bunlar var ya.
Onları nasıl alacağım ben? Onları bir al da çek.
Bunların bokunu bulamazlar.
Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Küçük bir sopamız var mı ki?
Dur. Dur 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 al.
Oğlum ulaşmadı da o yüzden aldım abi lan.
Al al. Şunu al. Şunu al.
Bir tanesini yakaladım.
Şunu al ya. Kenardan işte.
Baksana Ümit abi.
Dişiyi mi yakaladım? He.
Dişi yakaladım.
Dişiyi yakalamış.
Çok orijinal. Bak şu alttakiler de alalar da çok orijinal bak. Hepsi bir soy. Alaların hepsi bir soy kardeşim.
Anne baba yavrular hep burada.
Tamam abi. Getir abi yavruları da ver.
Bak böyle alalar da bulmak çok zor.
Bak yavrulara bak.
Hı hı.
Yavrular pırlanta gibi.
Şöyle. Vallahi iyi kuş isteyenler alsın işte abi.
Bulamazlar abi bu kuşları.
Güzelim.
Al Salih al.
Fırça döner mi abi Ümit abi? Dönmez ki.
Yemlikle yap, yemlikle yap.
Çekemedim.
Yemlikle, yemli, yem.
Dur bakayım Ümit abi. Gel kızım. Gel kızım. Hadi kızım. Tamam.
Heh.
Yavruya baksana, birebir babayı vermiş.
Tabii. Bir anne biri baba.
Bir anne bir babayı vermişti abi.
Bak takkaları hepsi kemer takka neredeyse. Dikkat ettiysen çok düzgün.
Aynen.
Onu takım oldu değil mi o da?
Takkalarında kusur yok. O takım kalsın.
Tamam bu tamam bu dursun.
Kapat.
Bunu ayrı koy abi.
Bura, bura ne yapıyoruz abi? Ümit abi.
Hangisi onlar?
Gökler.
Gökler.
Gökler mi?
Hı hı.
Tamam onları da al abiciğim. Al abiciğim al da gök görün. Yavrusunu da al. Onu da ayrı koyman lazım ama.
Ona da bir kutu. Şunu mu alayım Ümit abi?
Şunu al kardeşim.
Getir abi.
Aslan abi gel de gök. Aslan abi beni andı lan. Göke bak Allah'ını seversen tabak gibi.
Koy abi, koy abi, koy abi.
Yemin ediyorum tarihi eser.
Ben ne bakacağım? Ben zaten gör, kuşları gördüm bitti benim için. Sen. Orada iki tane üç tane kuş
Tarihi.
En son Salih aşağıda.
var.
Burayı da bilmiyor Salih.
Hı hı.
Aşağıda almıştın değil mi Salih?
E, yok. E, şeyde e, e, Ayvalı'da, Ayvalı'da.
Arka dükkanda almış. Ayvalı'da almış doğru.
Ayvalı'da aldım.
Bak İstanbul'dan o kadar gelelim diyorlar. Ben hiçbirine gelmeyin dedim yani. İpnelere öldürmesin kuşları diye. Anlatabiliyor muyum? Koy yavrusunu da içine.
Anladım abi, sağ olasın.
Bu da bunun yavrusu abi. Karıştırma.
Bak yavruya bak. Görüyor musun? Maşallah maşallah.
Kuşlar on numara abi. Kuşlar ele alınmamış.
Bu yok değil mi daha orada?
Yok el değmiyor zaten.
Bu da tamam abi.
Bunları da ayrı koyak abi.
Koy onun üstüne. Şu boş mu dolu mu abi?
Dolu dolu dolu.
Dolu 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 onlar.
Bekle iki dakika.
Tamam.
Acele.
Şeyler var.
Bunlar da takım mı abi?
Bak hangisi? Tamam bunlar da takım bak. Yavruları da onları da bir kutuya koyacaksın ama.
Bak bir bak. Renge bak renge. Görüyorsun değil mi?
Hı, maşallah. Beyler ha ben size bu kadarını gösterdim.
Yani.
Siz de artık
Bir gelsin.
dur abi torbayı bir şey yapak.
Gördün mü?